Çocuklar, ben yeni sıradan başladığım için ne yapıyorum siz söyleyin. 3 kare boşluk bırakıyorum. Yandan da bir kare boşluk bırakıp işaretimin yerini işaret yeri, işlemin işaret yeri. Şimdi çocuklar, birinci toplanan 43, ikinci toplanan 27, üçüncü toplanan 25. Bunu toplayalım. Evet, videoyu durdurun ve toplayın. Daha şimdi bakalım doğru mu topladık? Büyük sayıdan başlıyorum. 7, 3 daha 8, 9, 10. 5 daha 15. 15'in 5'i. Elde var 1. 1, 4 daha 5. 2 daha 6, 7. 2 daha 8, 9. Evet, toplam kaç? 95. Hadi burada bir problem üretelim. Benim 43 tane bilyem var. 27 tane arkadaşım verdi. 25 tane de kardeşim verdi. Toplam kaç bilyem oldu? Ne yapıyorum? Üçünün biriktiği yer 95, toplamı buluyorum. Yandan 5 kare boşluk bırakıyoruz. Evet. Şimdi el çıkarma işlemi yapılıyor burada. Hemen bakıyorum. 57 18'den büyük mü? Evet, 57 18'den büyük. Öyleyse ne yapacağım çocuklar? Bu çıkarma yapılır diyeceğim. Durdurun videoyu, yapınız. Evet, videoyu durdurup yaptıysanız doğruluğunu birlikte kontrol edelim. 57 18'den büyük olduğu için bu çıkarma yapılır. 7'den 8 çıkar mı? Hayır. Komşuya giderim. Bir onluk alırım. Burası kaç olur? 17. Burada kaç kaldı? 4. Bununla artık işim yok. 17'den 8 çıktı. 8 parmak çıkarın. Geriye doğru 8 tane sayı bakalım. Evet, 17'den 8 çıktı. Kaça ulaştık? 9'a. 4'ten 1 çıktı. Bir tane sayması kolay. Evet. 3 onluk diyorum. Şimdi buraya uygun bir problem bulalım. 57 lira param var. 18 lirasıyla sakız aldım. Kaç liram kaldı? Kaç liram kaldı çocuklar? 39 lira param kaldı. Gelelim üçüncüye. 5 kare boşluk bıraktık. Artı işareti var. Üstteki büyük de olsa küçük de olsa fark etmez. Bunda bakmaya gerek yok. 63 ile 12'yi toplayalım. Haydi bakalım. Videoyu kapatalım. Evet. Doğru mu yaptınız kontrol edelim. 3, 2 daha 4, 5. 5 eder. 6, 1 daha 7 eder. 75'e ulaşanlara aferin. Benim 63 tane kurdelem vardı. 12 tane de pazardan aldık. Kaç tane kurdelem oldu? 75 tane kurdelem oldu. Her işleme bir problem hayal edin. Burada çıkarma işlemi var. Üstteki sayı ne olması lazım? Büyük. 85 24'ten büyükse bu çıkarma yapılır diyebilir miyiz? Evet. Hadi bakalım videoyu durdurun, yapın hemen.
5'ten 4 çıktı, 1 kaldı. 8'den 2 çıktı. Evet, 6 kaldı diyenler doğru. Sevgili çocuklar, hemen bir problem bulalım. 85 tane elmanın 24 tanesi satıldı. Geriye kaç elma kaldı? Gelelim son problemimize, işlemlerimize yan yana. Bunlar zor gibi görünse de aslında çok kolaylar. Arada ne var? Özür dilerim, söyleyemedim. Artı. Önce birler basamaklarını tespit ediyoruz. 9 ve 5. 9, 5 daha kaç eder? 9, 10, 14 ve birler basamağına yazıyorum. Burası onlar olamaz. Şimdi onlar basamağına sıra geldi. 1, 2 daha 3 eder. Bir de elde vardı değil mi? 9, 5 daha 14 ediyordu. Bir de elde vardı. Yazmayı unuttuk. Unutmayalım. 1, 1 daha 2, 2 daha 4. Onlar basamağı olduğu için burası onlar basamağıdır. 44 diyebilirim. Hadi problem kuralım. 19 tane ne olsun? Spor salonundaki çocuklara 25 çocuk daha katıldı. Spor salonunda kaç tane çocuk oldu? Kaç tane oldu? 44 tane oldu. Gelelim 48'den 10'u çıkarmaya. Hemen videoyu durdurun. Evet. Önce bakıyoruz 48 10'dan büyük yapabilirim. 8 birler basamağı, 0 onlar basamağı. 8'den 0 çıktı. Kaç kaldı? Tabii ki 8 kaldı. 4'ten 1 çıktı. Kaç kaldı? 3 kaldı derim. Ve sonuç 38'dir. Hadi bakalım buna da bir problem kuralım. Mahallede 48 arkadaş oynuyorduk. 10 tanesi eve gitti ders yapmaya. Mahallede geriye kaç tane çocuk kaldı? Kaç tane çocuk kaldı? 38 tane çocuk kaldı. Evet, bakalım pazartesi günü en güzel tam toplama çıkarmayı doğru yapacak öğrenciler işlemleri arttırsınlar. Unutmayın, ben de hata yapıyorum ama hatamızı ne yapıyoruz? Hemen düzeltiyoruz. Hoşçakalınız.